Kartepe Belediye Başkanı Şükrü Karabalık'ın belki de en anlamlı, en özel günlerinden biri 24 Kasım Öğretmenler Günü. Kartepe İlçe Teşkilatı ise onun bu anlamlı gününü unutmadı, ziyaret ederek hediyeler verdi.
Eski bir eğitimci olan Kartepe Belediye Başkanı Şükrü Karabalık, 24 Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle pek çok ziyaretçiyi ağırladı.
Hemen sandalyeyi alalım.
AK Parti Kartepe İlçe Teşkilatı da tam kadro Başkan Karabalık'ı ziyaret etti, Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Gençlik Kolları Başkanımız ve ziyarette bulunan, mazereti olduğu halde gönlü ve aklı burada olan bütün ilçe yöneticisi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok büyük nezaket gösterdiniz. Tabii bu tür günler birliğe, beraberliğe vesile olan, dostluk ve kardeşliği pekiştiren özel günler. Özel günlerin insan hayatında, toplum hayatında yeri çok ayrı.
İlçe Başkanı Hasan Kandaz, Öğretmenler Günü nedeniyle ziyarete geldiklerini ve Karabalık'ın Öğretmenler Günü'nü kutladıklarını söyledi.
Arkadaşlarımızın nezaketidir. Sadece şahsımızda değil, tüm arkadaşlarımızın nezaketidir.
Size birer kahve ikram etmek isterim bugün.
AK Parti Kartepe Teşkilatı'nın gösterdikleri nezaketten dolayı teşekkür eden Karabalık, özel günlerin insanların hayatında yerinin çok ayrı olduğunu söyledi.
Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zahmet ettiniz, nezaket gösterdiniz. Sağ olun.